Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Doğa'yla beraber sahur vlog çekeceğiz. Değil mi Doğa? Doğa? Ya daha demin ne güzel kalkmıştı. Şuraya ayı uykusuna yatıyor sanki. Aslında gerçekten ayı da neyse. <clears throat> Bu videoyu izlerken kesin beni var ya öldürecek de neyse. Hadi kalk Duba. Duba mı? Ona Duba dedim diye şimdi var ya bu videoyu izlerken beni mahvedecek. Duba. Yan odaya ışınlandım ya. <clears throat> Evet. Hadi gel yemek hazırlayacağız. Yemek mi? Ay yemek pardon. Konuşmayı da unuttum. Hadi. <clears throat> Gecenin kaçında niye kalkıyoruz biz ya? Mutfak neredeydi? Gelsene, ne orada duruyorsun? Beş dakika uyuklayayım. Ha? Ay hadi hadi Doğa. Uğraştırıyorsun beni. Hadi Duba. Duba mı? Benim adım Duba mı? Değil mi? <clears throat> Ne saçmalıyorsun? Tabii ki değil. Neyse. Soruda ne yenir? Ne yenir? Evet ben de sana soruyorum zaten. Ne yenir? Ben nereden bileyim? Neyse. Ben çayı doğrayacağım. Sen de patatesleri ıslat. Patatesleri yıka da ben niye buradayım? Çayı mı doğrayacağım? Evet çayı doğ. Çay doğranmıyordu değil mi lan? Aha. <clears throat> Doğranmıyordu. Ben de patatesleri yıkayacağım. Aha. Onu keseceğiz sonra. Ne oldu? Niye oraya geçtim? Patates almayı unutmuşum. Yuh Duba yuh. Ay yine Duba dedim. <clears throat> Yeter ya, benim adımı Duba olarak mı değiştireceksin? Evet, değiştirsem mi? Şuradan. Çok güzel oldu. Hadi gel. Tamam. Ya ben böyle <clears throat> acaba yüzümü mü yıkasam ya, böyle konuşamıyorum. Bilmem, yıkayacak mısın? Yıkasam mı? Ben yıkayacağım da. Sen gece gözlükle mi yatıyorsun? Doğa. Harbiden ama ben gece gözlükle mi yatıyorum? Daha kendi neyle yattığını bilmiyor ya. Doğa istiyorsan sen yüzünü yıka. Tamam yıkayıp geleyim. Geldim kız geldim. Hoş geldin canım benim. <clears throat> Evet. Bir saniye, sen patatesleri yıkadın sonra fırına attın değil mi? Evet. Fırına kaç dakika yap kaç dakika yaptın? Bilmem. En sona vermişimdir. Yanık kokusu geliyor.
Doğa sen ne yaptın? Ne yapmışım? Patatesler simsiyah olmuş. Böyle patates ben hayatımda görmedim. İyi ya şimdi gördüm. Allah'ım. <clears throat> E ne yapacağız? Ne yapacağız ne bileyim ben. Üf. Doğa bir tane keyfim vardı, onu da kaçırdım. Bir tane mi? Evet, bir tane keyfim vardı. Bir keyfim vardı denir ona bu arada. Uykuluyum ne bileyim. Sen yüzünü yıkamışsın ne de olsa zeki. Evet zekiyim. Teşekkürler. Sinirimi bozuyorsun şu an hadi ya. Ve yemekler hazır Allah'a şükür. <clears throat> Evet Allah'a şükür benim mamamı da yapana kadar yani sen. Yapana kadar o. Ha şuradan. Oh çok güzel pişmiş ya. Çok güzel kokuyor. Doğa sen ne yaptın lan? Bu sandalye niye uçuyor? Ben onun altına görünmez bir şey koydum. Yetişeyim diye. Niye yetişemiyor mu? Evet yetişemiyorum. Ya sen masayı kullanmıyorsun ki. Direkt masa masayı kullanmıyorsun mu? Sandalyeyi kullanmıyorsun ki. Direkt sandalyenin masanın üstüne oturdun. Konuşmayı da unutturdun bana ya. <clears throat> Uykusun o yüzden canım benim. Neyse ben yemeğe devam edeceğim. Edeceğim. Daha yeni yiyorsun ya. Hakikaten lan. Neyse. Ay. Şuradan bir güzel çay da alayım. Çay değil o bu arada, kahve. Ay bir şey olmaz, uykumu kaçıracak işte. Ne güzel doğru düzgün konuşmayı öğreneceğim. Oh tadı da çok güzelmiş. Hı. Gerçekten. Ya sanki biz bir şey unuttuk. Evet ya ben bana da öyle geliyor ama ne unuttuk ya, bir bakayım ben. Sanki bizim mikrodalgada bir şey vardı. Lan patatesler. Ne? Patatesleri çıkarmadın mı? Yo çıkarmadım. Nasıl? Patatesler simsiyahtan kapkara olup içleri de kapkara olmuş artık. Kara patates diye satarız. Haklısın. Çıkaracak mısın artık? Hayır, biraz daha pişsin. Pişmemiş. Ne? Pişmemiş mi? Evet pişmemiş.
Neyse. Hadi gel. Yatalım artık. Evet yat. Yatalım. Da. Ay Duba. Ay Doğa. Daha ilk baştan doğru söyleyip niye sonra yanlış söylüyorsun? Canım öyle istedi. Gel kucağıma alacağım illa seni. Hadi yat Duba. Hı. Ay çok güzel bir uyku çekmeye devam edeceğim.